Herkese merhabalar. Ee, Scratch, bugünkü Scratch dersimizde e, kukla ve sahne e, tasarımıyla uğraşacağız. Kuklamızı seçiyoruz. Kostümlere gidiyoruz. Buradan büyütüp e, kuklamızı değişiklikler yapabiliyoruz. E, tek tek bakalım bunlara. Bu seçim aracı ile kuklamızın boyutunu şu mouse'un sol tuşuyla seçip önce hepsini göstereyim. Seçip büyütüp küçültebilirsiniz. Bunu parça parça da yapabilirsiniz. Yani lokal istediğiniz bölgeyi de büyütüp küçültebilirsiniz. Sadece göz, gözü seçmeye çalışıyorum ama mesela sadece kuyruğu büyütebilirsiniz. Sadece seçilen bölgeyi büyütmemizi, düzenli bir şekilde büyütmemizi sağlıyor. Biraz daha büyütelim. Gözü seçmeye çalıştım ama ağzı denedim. Yok. Sadece şu bölgeyi aldı. Onun için şunu seçelim. Bu ikinci seçenek bize daha e, detaylı şekilde değiştirmemizi sağlıyor. Bakın. Üstüne geldiğimiz zaman sadece gözü seçip buradan gerekli düzeltmelerimizi yapabiliyoruz. Ağzı seçip biraz daha ağzının şeklini değiştirebiliyoruz. Kuyruğu şu şekilde, kuyruğun şeklini değiştirebiliyoruz. Burada iyi olmadı. Şöyle yapalım. Çizim aracı şurada kalınlığını ayarlayıp boyamamızı sağlıyor. Tabi rengini değiştirebiliriz buradan. Şurada renk paletini açalım. Doygunluk rengin doygunluğu, parlaklık rengin parlaklığı. Kapatırsanız koyu renkler elde edersiniz. Şu şekilde rengimi seçip boyamamı yapabilirim. Buradan fırçanızın ucunu ayarlayabiliyorsunuz. Yanlış bir şey yaparsanız şuradan geri gidip tekrar geri getirebilirsiniz. Silgi silme işlemini yapıyor. Şuradan onun büyüklüğünü ayarlayıp şu şekilde silme işlemi yapıyor. Ee, ne kadar büyük olursa o kadar silginiz büyüyecek. Ee, doldur ön izlemeli bir şekilde size e, kuklanızdaki e, bölümleri, farklı bölümleri doldur, e, renkle doldurmanızı sağlayacak. Şu şekilde renk değiştirelim. Yeşil şu şekilde.
Düz çizgi çizme lazım olursa bu şekilde düz çizgi çizebilirsiniz. Bu burada e, daire için, çemberin içini doldurmak için bu renk, e, kontur dediği de çerçeve rengi. İçi yeşil, dışı siyah. Burada yine çerçeve kalınlığını ayarlayabilirsiniz şu şekilde. Bunun rengini değiştirelim. Çerçeve kalınlığı biraz daha artıralım. Şu şekilde bir e, şekil oldu. Bunun hepsi bir karakter şu an. E, şunlardan konuşalım biraz. Bu ileri alma, geri alma, grup oluşturma. Seçim aracını alıp şu üçünü seçip bakın şu şekilde grup yapabiliyorum. Artık bunlar tek nesneymiş gibi hareket edecekler. Bakın tek nesneymiş gibi. İstersem grubu dağıtabilirim. Grubu dağıtınca bölündüler. Ee, hangisi üste gelecek ona bakalım. Bakın şu an bu üstte. Ee, geriye getir dediğimiz zaman bakın kedinin arka tarafını aldı. Kimin üstte kimin altta olmasına karar veriyor. Bunu en öne getirdiğiniz zaman en öne geliyor. Yani seçtiğiniz nesneyi, şunları kesiştireyim ben. Bakın şu an bu önemli. Ee, en önde dairemiz var, yeşil dairemiz. Altta lacivert dikdörtgenimiz var. En altta e, kedi karakterimiz var. Ben kediyi seçip e, şöyle seçip en öne getir dediğim zaman kedi hepsinin önüne geliyor. Kimin önde olacağını siz karar veriyorsunuz. E, şunu kenara kopyala yapıştırı göstereyim. Seçili haldeyken nesne şuna basarsanız kopyalar, buna basarsanız yapıştırır. Silebilirsiniz. E, seçtiğiniz e, nesneyi yatay çevirebilirsiniz, dikey çevirebilirsiniz. Gerçi bunda çok e, net olmadı ama şunu da göstereyim. Yatay, dikey çevirebilirsiniz. E, karakter bu şekilde oynayabilirsiniz. E, şekliyle, rengiyle. Sahneye gelelim. Sahne arka fonunu değiştirmek için şu dolgu rengini buradan belirleyelim. Yeşil. Şunu seçtik. Şu şekilde arka fonu değiştirebilirsiniz. Çerçeve de ekleyebilirsiniz. Buradaki özellikler kuklada anlattığım özelliklerle aynı. Ee, şunu da belirteyim. Kostüme isim vermeyi unutmayın. Aynı karakterde olduğu gibi, kuklada olduğu gibi. Çünkü burada bir tane kuklayla çalışmayacağız. Projelerde bazen e, otuz kırktan fazla kukla oluyor. O yüzden isim önemli. Ayrıyeten kuklanın e, Tek bir kostüm ol, olmayacağından dolayı tiyatro sahnesi gibi düşünün. E, her sahne değiştiğinde e, kostüm de değişebilir. Burada sahnemizin de e, dekoru bir tane olmayacak. Buradan sağ tıklayıp kopyası çıkartıp dekoru değiştire, değiştirebileceğiz ileriki projelerde. O yüzden e, dekor isimlerini, sahne isimlerini, kukla isimlerini ve kostüm isimlerini vermeyi unutmayın. Teşekkür ederim.